Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet ÖNTÜRK her ay gerçekleştirdiği ilçe ziyaretleri kapsamında YAYLADAĞI'NDA bir dizi incelemelerde bulundu.
Mutfak mı yapılmış burada? Evet başkanım. Travesti var, mutfak.
Başkan Mehmet ÖNTÜRK ilçede Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yapılan deprem konutlarının inşaat çalışmalarını yerinde inceledi.
Evet.
ÖNTÜRK yapılan örnek daireleri gezerek konutların yapım aşamaları hakkında yetkililerden detaylı bilgiler aldı.
dört yüz altmış yedi.
yetmiş yedi. Ha.
beş tane de kapıcı dairemiz var. dört yüz yetmiş iki adet konutumuz var.
Evet. Evet.
Ee, inşaat ilerlemesi olarak tabanın yüzde yüzünü bitirdik. Ee, ince işlerde de yüzde ellilerdeyiz. Genel anlamlarda da yüzde ellinin üzerine çıktık. Hızlı bir şekilde ilerliyoruz.
Kaç gün oldu temel atalı?
Kaç gün oldu? üçüncü ayın yirmi beşinde başladık.
Evet.
üçüncü ayın yirmi beşinden bu yana çalışıyoruz.
altı ayda bu noktadayız.
Evet, evet başkanım.
Elinize sağlık.
on ikinci ayın on dokuzunda da teslimatımız var.
Ee, yüz konutu teslim ediyoruz.
İnşallah bir aksilik olmazsa hedefimiz de var.
Kalanını
Ee, kalan da ilerleyen süreçte bir iki ay içinde tamamen teslimatını yapacağız başkanım.
Mart, Nisan gibi tamamını bitireceğiz inşallah.
İnşallah başkanım. Evet, evet.
Elinize sağlık.
Sağ olun.
Ee, buranın e, yerleşecek kardeşlerimize de benim buradan bir müjdem olsun. Buranın e, ulaşım sorununu biz büyükşehir olarak hat koyduk, çözeceğiz.
İnşallah.
E, ikincisi de bu yol bağlantılarını falan da inşallah yapacağız. Burada size yeni bir mahalleyi güzel bir şekilde başta Cumhurbaşkanımız buralarını, hükümetimiz, biz de inşallah üst yapısıyla, ulaşımıyla yapıp Yayladağ'ımıza hediye edeceğiz. Elinize sağlık.
Sağ olun başkanım.
Ee, tüm arkadaşların emeğine sağlık. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun. Allah bir daha da böyle bir afeti göstermesin inşallah.
Hayırlı olsun.